Trabzonspor, Süper Lig'in 3. haftasında yarın deplasmanda Giresunspor ile karşılaşacak. Çotanak Spor Kompleksinde saat 21.45'te başlayacak karşılaşmayı hakem Ali Şansalan yönetecek. Bordo Mavililer, Süper Lig'de art arda 3. maçından da galibiyetle ayrılıp ligdeki başarılı performansını sürdürmek istiyor. Trabzonspor'da Dorukhan Toköz'ün sakatlığı sürüyor. Roma maçında sakatlanan Cornelius, Peres, Gervinho ve Uğurcan Çakır'ın durumları ise MR sonuçlarına göre açıklanacak. Trabzonspor, Giresunspor deplasmanında kazanamadı. 44 yıl sonra karşılaşacak olan iki takımın ligde oynadığı 6 maçın 3'ü beraberlikle bitti. 2 karşılaşmayı Trabzonspor, bir maçı da Giresunspor kazandı. Trabzonspor, deplasmanda oynadığı 3 maçta 2 beraberlik, 1 mağlubiyet alarak hiç galip gelemedi. Spor Toto Süper Lig'de 6 puanı bulunan Bordo Mavililer Yeni Malatyaspor'u 5-1, Sivasspor'u 2-1 ile yenmeyi başarmıştı. Giresunspor'da savunma oyuncusu Hüsamettin Tut, kırmızı kart cezası sebebiyle karşılaşmada forma giyemeyecek. Ligde henüz puanla tanışamayan Karadeniz ekibi, önce Galatasaray'a sonra da Kasımpaşa'ya 2-0'lık sonuçlarla yenilmişti. Muhtemel 11'ler şu şekilde: Trabzonspor, Erce Serkan, Hüseyin, Denswil, İsmail Köybaşı, Berat, Hamşik, Abdülkadir Ömür, Bakasetas, Nwakaeme, Canini. Giresunspor, Okan Kocuk, Zeki Yavru, Douglas, Perez, Emre Taşdemir, Pelupessy, Traore, Flavio, Diabate, Serginho, Balde. Trabzonspor, Roma maçında sakatlık yaşayan Cornelius, Bruno Peres, Gervinho ve Trondsen'in durumları ile ilgili açıklama yaptı. Cornelius, Trondsen, Peres ve Gervinho sakatlıkları nedeniyle Giresunspor deplasmanında forma giyemeyecek. Bordo Mavili Kulüp'ten yapılan açıklamada şu ifadelere yer verildi. Kulüp doktorumuz operatör Doktor Hakan Çelik, Cornelius, Bruno Peres, Gervinho ve Trondsen'in Roma maçında yaşadıkları sakatlıklar sonrası sağlık durumları ile ilgili açıklamalarda bulundu. Omzuna aldığı darbe sonrası oyundan alınan Cornelius'un yapılan muayene ve MR incelemeleri neticesinde sağ omuz ekleminde ikinci derece kapsül ve bağ yaralanması tespit edilmiştir. Bruno Peres'in muayene ve MR incelemeleri neticesinde sağ kalça adduktor grade 2 kas zorlanması tespit edilmiştir. Gervinho'nun muayene ve MR incelemeleri neticesinde sağ hamstring birinci derece kas zorlanması, Trondsen'in muayene ve MR incelemeleri neticesinde ise sol kasık kas içi kanama tespit edilmiş olup oyuncuların tedavilerine başlanmıştır. Teknik direktör Abdullah Avcı'nın yoğun maç temposu nedeniyle bu isimleri dinlendirebileceği öğrenildi. Sağ bekte Serkan Asan'ın oynaması beklenirken, Abdülkadir Ömür 11'e dönecek. İleri uçta ise Djaniny'nin formayı geri alma ihtimali yüksek. Ayrıca Siopis'in yerine Berat görev alabilir.
Gelen bilgilere göre Dorukhan, Cornelius, Bruno Peres, Gervinho ve Trondsen Giresunspor kadrosundan çıkarılırken, bu oyunculardan sadece Bruno Peres'in Galatasaray maçına yetişmesinin zor olduğu öğrenildi. Peres'in sakatlık süresinin 2-3 hafta arası olduğu, diğer oyuncuların 7-10 gün içinde geri döneceği ifade edildi. Öte yandan sakat oyunculardan Dorukhan'ın da milli arada takıma katılacağı öğrenildi. Trabzonspor, UEFA Konferans Ligi playoff turunda karşılaştığı İtalyan temsilcisi Roma karşısında iki maçı da kaybedip Avrupa'ya veda etmişti. Yüzleri düşen oyunculara seslenen teknik direktör Abdullah Avcı, oyuncularına moral aşıladı. Deneyimli çalıştırıcı, keşke demek yok. Hep ileri bakacağız, dedi. Oyuncularının hırsını gören Abdullah Avcı da karşılaşma sonrasında onları tek tek kutladı. Bir de moral motivasyon konuşması gerçekleştirdi. Avcı öğrencilerinden kafalarını dik tutmalarını istedi. Abdullah Avcı, elenmenin üzüntüsüyle yüzleri düşen öğrencilerine seslendi. Başarılı hoca, öğrencileriyle gurur duyduğunu belirtti, hedefe doğru yürümeye devam edeceklerinin altını çizdi. İşte deneyimli çalıştırıcının o sözleri: İki maçta da çok iyi mücadele ettiniz. Bu alkışlanmaya değer. Bu motivasyon ve inanç bizi başarıya taşıyacaktır. Bugün almamız gereken her türlü dersi alıp önümüze bakacağız. Asla geriye dönüp keşke demeyeceğiz. Hep daha iyisi için, hep daha güzel futbol için çalışmaya devam edeceğiz. Trabzonspor'da Başkan Ahmet Ağaoğlu, Genel Sekreter Ömer Sağıroğlu, Amatör Şubelerden Sorumlu Yönetim Kurulu Üyesi Yusuf Hayırlıoğlu, Teknik Direktör Abdullah Avcı ve futbolculardan Uğurcan Çakır, Berat Özdemir ve Anthony Nwakaeme, Tokyo Olimpiyat Oyunlarında altın madalya kazanan boksör Busenaz Sürmeneli ve antrenörü Cahit Süme'yi tebrik etti. Mehmet Ali Yılmaz tesislerinde gerçekleşen ziyarette konuşan Başkan Ahmet Ağaoğlu, dünyada yarım milyara yakın insan 4 yıl süreyle yarışıp olimpiyatlara kota almaya çalışıyorlar. Yarım milyar insanın arasından da yanılmıyorsam 12 bin sporcu olimpiyatlara katılıyor. 12 bin sporcunun arasında da 367 sporcu altın madalya için mücadele ediyor. Olimpiyat madalyasının 4 senede bir olması da onun değerini ayrıca yükseltiyor. Realist olarak baktığımız zaman maalesef 2 altın madalyayla ile döndük. Olimpiyatlarda bütün başarı altın madalya ile ölçülüyor. İkinci hatırlanmıyor, birinci hatırlanıyor. Tokyo'yu 35. sırada bitirdik. Bir altın madalya daha alsaydık 12-13 basamak daha yukarı çıkacaktık. Tekrar tebrik ediyoruz, ülke olarak gurur duyduk. Herkes çok mutlu oldu, ihtiyaç vardı. Özellikle o süreçte herkesin canı sıkıldı, sizlerin de orada canı sıkıldı farkındaydınız. Ülke olarak gurur duyduk ama Trabzon olarak daha farklı gurur duyduk. Amatör branşlara devletten destek almadan, kendi öz kaynağımızla finanse ederek başardığımız için de ayrıca mutluyuz. Herkes için hayırlı, uğurlu olsun dedi. Teknik direktör Abdullah Avcı ise, umarım bunları çoğaltırsın, evinin bir köşesinde müze gibi olur.
Ben kendime öyle yaptım. Tüm hatıraların, hikayelerin, plaketlerin, ödüllerin, anıların olduğu bir yerim var. Bizlerde altın madalya yok ama yetiştirdiğimiz oyuncuları milli takımlara gönderince, yurt dışına transfer olunca gurur duyuyoruz. Tekrar teşekkür ederiz, hem ülkemiz adına hem de Türk sporu adına teşekkür ediyoruz diye konuştu. Süper Lig'in bu sezonki transfer döneminin flash takımı Trabzonspor'un adı, bu kez de Belçikalı sağ kanat oyuncusu Isaac Mbenza ile anılmaya başlandı. Bazı sosyal medya hesapları, Avrupa Kupalarından elenen Trabzonspor'un tüm ağırlığını Süper Lig ve Ziraat Türkiye Kupası'na vereceği bu noktada yeni isimler de kadrosuna katacağı iddia edildi. Bu isimlerden en dikkat çekeni ise Huddersfield forması giyen Belçikalı sağ kanat oyuncusu Isaac Mbenza oldu. Hatta Bordo Mavililerin, oyuncunun menajeriyle görüşme halinde olduğu anlaşmanın da yakın olduğu iddia edildi. Ancak Trabzonspor kaynakları bu bilgiyi onaylamadı. Trabzonspor'un oyuncuyu transfer etmek için ise bir girişimde bulunmadığı kaydedildi. 25 yaşındaki oyuncunun ismi daha önce de Türk takımlarıyla gündeme gelmişti. Deneyimli Trabzonspor muhabiri Barış Yurduseven, TRT Spor'da katıldığı programda Trabzonspor'un yabancı transfer politikasını eleştirdi. Önceki sene Bordo Mavili formayı giyerken Leipzig'e transfer olan, yeniden transfer edilmek istenen ancak sonuç alınamayan Alexander Sörloth örneği üzerinden yola çıkan Yurduseven, büyük kulüplerin çok transfer yanlışı yapma lüksü yok. Trabzonspor'dan örnek verince kızıyorlar. Sörloth'un Trabzonspor'a büyük zararı oldu. Çünkü o kadar çok yabancı transferinde hata yapıldı ki, Sörloth'un performansı üzerine örttü. Konuşulmalı. Sörloth'un performansı Trabzonspor'da nelerin üstünü örttü. Messias diye bir oyuncu geldi. İki taç atıp gitti. Avdijaj, Ivanildo, Andusic, sayıyorum. Bir kulüp 7 yabancı alıp 5'ini devre arası yollar mı? Bunlar olmamalı, ifadelerini kullandı. Yurduseven'in sözleri kimi taraftarın tepkisini çekerken kimi taraftar da yorumlarına katıldı. Trabzonspor'da teknik direktör Abdullah Avcı, Sergen Yalçın'ın kadro dışı bıraktığı Adem Ljajic için Bordo Mavili yönetimi devreye soktuğu iddia edildi. Edinilen bilgiye göre, Ahmet Ağaoğlu ile Beşiktaş Başkanı Ahmet Nur Çebi arasında görüşmelerin başladığı, Trabzonspor'un, Adem Ljajic'in maaşının bir kısmını ödeyerek bu transferi gerçekleştirmek istediği öğrenildi. Adem Ljajic'in transferiyle ilgili görüşmelerin önümüzdeki günlerde devam etmesi bekleniyor.